Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. SPK tarafından iki tane yeni halka arza onay verildi. Tapdi Özel Sağlık Hizmetleri AŞ'ye ve MACKOLİK İnternet Hizmetleri AŞ'ye halka arzına onay verdi SPK. Tapdi Özel Sağlık Hizmetleri 28 milyon lotla bedelli sermaye artırımı yapacak. 285 milyon 880 bin TL şeklinde halka arzın büyüklüğü 10.21 TL'den taslak izahnamesine göre eşit dağıtım yapılacak. MACKOLİK İnternet Hizmetleri AŞ 8,5 milyon lot ortak satışı yapılacak. 323 milyon halka arz büyüklüğü var. 38 TL'den halka arz olacak. Bireyselle eşit dağıtım yöntemine göre taslak izahnameye göre yine onaylı izahnameler gelince sizlerle detaylı videoyu paylaşacağım. Yeni halka arzlarımız olan Söke ve Astor Enerji ile ilgili videoları da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.